Herkese selam.
Selamlar.
Midilli'deki geziyle ilgili ipuçlarından bahsedeceğimiz genel bilgilendirici bir video olacak. Kapı vizesi işlemleri için neler yapmanız gerekiyor? Adaya giriş için hangi işlemlerden geçiyorsunuz? Adada ulaşım ve yollar nasıl? Araçla girişte neler yapmanız gerekiyor? Gezilecek yerler nereler? Ne yiyebilir, içebilirsiniz ve yüzülecek güzel noktalardan bahsedeceğiz.
Hadi o zaman hemen anlatmaya başlayalım.
İlk olarak kapı vizesi evraklarıyla başlayalım. Ayvalık'tan gidiliyor Midilli'ye ve Ayvalık'ta iki farklı acente var. Biri Turyol, biri de Jalem Tur. Birinden feribot bileti satın alıyorsunuz ve hazırladığınız belgeleri en az bir hafta önce bu acenteye gönderiyorsunuz. Bu belgeler hangileri? bir. Feribot biletleri. iki. Ödenmiş otel rezervasyonları. üç. Pasaportunuzun fotokopisi. dört. Kimliğinizin fotokopisi. beş. Başvuru formu.
Olması lazım.
altı. Varsa pasaportunuzdaki Schengen vizesinin fotokopisi. yedi de bir kağıda isim, soyisim, meslek ve telefon numaranızı yazdığınız bir sayfa. iki adet de biyometrik fotoğrafınızı gönderiyorsunuz evraklarla birlikte. Ve para ödemesini de tabii bu acentelere yapmanız gerekiyor.
Peki hangi ücretleri vermemiz gerekiyor arkadaşlar? Vize başvuru ücreti seksen euro. Bunu da seksen euroyu Turyol ya da Jalem Tur'a kargolayıp ya da elden verecekseniz eğer euro olarak göndermeniz gerekiyor. Feribot biletlerin fiyatları da neler?
Kişi başı otuz euro. Biz motosikletle gittik. Motosiklet için de ayrıca kırk euro bir ücret ödedik.
Yani otuz euro Ezgi için, otuz euro kendim için, kırk euro da motosiklet için fiyat ödedik arkadaşlar. Araç için de yeşil kart sigortası yaptırmanız gerekiyor. Bu da motosiklet için on beş günlük minimum süre ile otuz sekiz euro verdik. Bunu da sigortacınız ile görüşüp yaptırabilirsiniz.
Schengen'den şu farkı var. Herhangi bir banka hesap dökümü ya da seyahat sağlık sigortasını yaptırmanıza gerek yok. O yüzden evrakları hazırlamak çok daha kolay.
Vize başvuru formunda doldururken arkadaşlar İngilizce karakterler kullanalım.
Şimdi evrakları gönderdiniz. Şöyle bir mesaj geliyor bir süre sonra. Evraklarınız işte Yunan makamlara teslim edilmiştir diye. Ve siz vize sonucunuzun onaylandı, onaylanmadı ya da gelin sonucunuza bakın şeklinde herhangi bir geri bildirim almıyorsunuz.
Evrakları hazırladık, firmamızı seçtik ve yolladık. Evraklarımızı da Midilli Adası'ndaki personel görevli arkadaşlar teslim edildi. Bundan sonraki süreç ne oluyor? Tabii ki de artık yolculuk başlıyor arkadaşlar. Feribot saatinizden minimum bir buçuk saat önce alanda olmanız çok önemli. Çünkü çok ciddi sıralar var. Ezgi çok daha iyi deneyimledi bu sırayı.
Şimdi öncelikle e, feribot biletini internetten alıyorsunuz ama gittiğinizde biletin çıktısını mutlaka acenteden almanız gerekiyor. Feribota bineceğiniz yerden limanların hemen karşısında Turyol ve Jalem Tur'un acenteleri yan yana duruyor. Biz Turyol'dan satın aldık ve Turyol'da çok uzun bir bilet sırası vardı. Ben bir yarım saat kadar bileti kestirmek için sırada bekledim. İçeri girdiğimde pasaportunuzu kontrol ediyorlar. Eğer araçla girecekseniz yeşil kart vizenizi, ruhsatınıza bakıyorlar ve size bilet kesiyorlar.
Bu konuda En önemli firma farklarından bir tanesi arkadaşlar, Jalem Tur daha sistematik çalışıyor. Biz tur yoldan aldık. Çok ciddi sıralar bekledik. Ama Jalem Tur çalışanları daha önceden biletleri check-in yaptıklarından dolayı hiç beklemeden gidip alabiliyorsun.
Biz bekliyoruz. Jalem Tur'da hiç sıra yok. Bir kişi bile yok. Gelen biletini alıyor, gidiyor. Gelen <laughs> biletini alıyor, gidiyor. Bu da sanırım Jalem Tur bileti önceden kesip veriyormuş. Daha önceki günlerde de gidip biletlerini alabilmişler. Ama Turyol sadece o gün feribottan önce bileti kesip verdiği için öyle bir yoğunluk oluşuyor. Bunu neden yapıyorlar? Daha mı garanti oluyor? Anlamadım. Biletinizi ne kadar çabuk kestirirseniz feribot sırasına da o kadar çabuk girmiş oluyorsunuz.
Aynen.
O kadar önlerde oluyorsunuz.
Peki biz ne yaptık? Limana vardık. Sonrasında Ezgi biletleri check-in için gitti. Ben aynı anda aracı içeri soktum arkadaşlar. Araç şoförleri aracıyla birlikte sıra beklemeden direkt feribotun kalkacağı bölgeye alınıyor. Bilet check-in işlemi yapıldıktan sonra biletlerinizle birlikte liman gümrük harcını ödemeye gidiyorsunuz. İsterseniz biriniz sırada bekler, diğeriniz liman gümrük harcını almaya gider. Bu şekilde sıranızda kaybolmamış olur. Biletlerimizin çıktısını aldık, check-in'imizi yaptık. Liman gümrük harcımızı ödedik. Liman gümrük harcı ne kadar?
Kişi başı yüz T L. Biz motosiklete de ayrıca iki yüz T L ödedik.
Sonrasında araç sahipleri için söylüyorum. Ben araç sahibi olduğumdan dolayı direkt pasaport kontrolüne girdim. Kaşe vuruldu. Hemen sağda araç tescil alanı var. Yeşil kart sigortası, ruhsat istiyorlar. Bunlara bakıyorlar arkadaşlar. Sistemlerine kaydediyorlar. Sonrasında siz araç başına geçiyorsunuz.
Biletinizi alırken de eğer araçla gidecekseniz araçlı feribottan almanız gerekiyor. Yaya olarak gidecekseniz araçsız feribottan alabilirsiniz. Bu avantaj sağlıyor aslında araçsız feribot. Çünkü kırk dakikada Midilli Adası'na ulaşırken araçlı feribotlar bir buçuk saat kadar sürüyor. Daha yavaş gidiyorlar. Feribot Midilli Adası'na ulaştı. Artık feribottan iniyorsunuz. Yine aracınızla birlikteyseniz aracınızı inip otoparka bırakıyorsunuz ve e, araç orada kalıyor. Siz yaya olarak gelmiş gibi o pasaport işlemlerini halletmeye gidiyorsunuz.
Şöyle bir kısa bilgi verelim. Adaya feribot yaklaşırken göreceksiniz ki insanlar böyle hemen işlemleri hızlı olsun diye sıraya giriyor arkadaşlar. Bunun hiçbir önemi yok. Çünkü sizin daha önce evraklarınız gönderiliyor. Oradaki evraklar isme göre çağrılıyor. Feribottan ilk inmişsiniz, son inmişsiniz, hiçbir önemi yok. Şimdi feribottan indik. Zaten görevli arkadaşlar sizi yönlendiriyor. Bir, kapı vizesi alanı var. Bir de yeşil pasaport Schengen vizesi olan arkadaşların alanı var. Schengen vizesi ve yeşil pasaport olan arkadaşlar sıra beklemeden direkt pasaport kontrolüne giriyor.
O şanslı kişiler. <laughs>
Aynen. Kapı vizesi olanlar böyle bir e, K T M alanı gibi, tamam mı? Acemi Birliği giriş gibi böyle yüzlerce insan, aynen, ya da mülteci gibi yüzlerce insan sonra bekliyor.
Ya da mülteci gibi. Orada bir amca var, sizi karşılıyor. Kapı vizesi, yeşil pasaport <laughs> diye Siz de gireceğiniz tarafı zaten gösteriyor.
Şimdi neye göre çağırıyorlar? bir. Çocuklu aileler öncelik. iki. Yaşlı aileler öncelik arkadaşlar. Biz şuna dikkat ettik. İlk feribot, ikinci feribot hiç önemi yok. Çocuklu aileseniz eğer hiç vakit kaybetmeden sizi direkt sıraya alıyorlar. Biz mesela en son girenlerden biri Ezgi ile biziz iki buçuk üç saat bekledik arkadaşlar.
Evet. Ya biraz şans. Yani size yarım saatte de sıra gelebilir. Hemen belki evraklarınız üsttedir. Hemen sıra gelebilir. Ya da en sonda kalmıştır evraklarınız. En sonda da gelebilir.
Sıranız geldi diyelim. Pasaportunuzu alıyorlar arkadaşlar. Sonra tekrar beklemeye devam ediyorsunuz. Evraklarınızı veriyorlar. Zaten görüyorsunuz ki o evraklara baktığınızda gerçekten incelenmiş. Ondan sonrasında sizi bir alana alıyorlar. Sonra evrağınıza, pasaportunuza bakıyor işte. Şöyle bir bilgi verelim. Daha önce Schengen'den ret aldıysanız ve Kıbrıs kaşesi varsa pasaportunuza kesinlikle Midilli Adası'na giriş yapamıyorsunuz.
Ya kapı vizesi alamıyorsunuz.
Sonrasında parmak izi veriyorsunuz arkadaşlar. Sonra tekrar beklemeye devam ediyorsunuz. İçeriden çağrılıyorsunuz. Sonra pasaportunuz veriliyor. Pasaportunuzu açtığınızda vizenin onaylanıp onaylanmadığını görüyorsunuz.
Şimdi bu işlemleri atlattıktan sonra tekrar işte pasaportunuza damga basılıyor. Artık kapıdan girmiş oluyorsunuz. Ama araçla gittiyseniz tekrar e, araç tescil alanı var. Orada köşede bir masada duran biri var. Yine yeşil kart vizesini ve ruhsatı kontrol ediyorlar. Araç plakalarınızı, isminizi falan bir yere not ediyorlar. Beni takip edin diyor sonra. Motorunuzun yanına götürüyor. Bir şöyle ince uzun bir kitap ayrıcı gibi bir kart var.
Kart bu.
Onu veriyor size. Artık o işlemleri de atlattıktan sonra Midilli Adası'nı gezmeye başlayabilirsin. Biraz çileli bir gidişti. Bizimkisi yoğunluktan dolayı ama çok keyifli bir gezi oldu.
Kesinlikle. Adada ulaşım ve yollar. Her yerde neredeyse asfalt var. Eğer toprak yola girdiyseniz arkadaşlar bunun bir alternatif asfalt yolu kesinlikle vardır.
Turyol'un şöyle bir haritası var. Ee, bazen navigasyon sizi daha kötü yollara sokabilir. Bunu alırsanız yola çıkmadan toprak yolları, tali yolları ve asfalt yolları vermiş burada. Ee, şu şekilde. Yani navigasyonun gösterdiği yolu bu harita üzerinden kontrol edebilirsiniz.
Ada çok virajlı arkadaşlar, onu söyleyelim. altı yüz yedi yüz metre düz yol vardır. Onun dışında hep virajdır.
Tek şeritli.
Motosiklet de çok güzel. Asfalt kalitesi harika. Çok fazla araç trafiği yok. Sadece Midilli merkez haricinde çok rahat gezebiliyorsunuz. Virajı çok fazla. Bir de şöyle muhakkak adaya gitmeden aracınızın yakıtını doldurun Ayvalık'ta arkadaşlar. Ortalama adadaki yakıt fiyatları bir seksen euro ile bir doksan altı euro arası değişiyor. Benzin fiyatları bu şekilde.
Ama benzinlik sıkıntısı hiç yok. Birçok yerde benzinliğe rastlıyorsunuz. Konaklama biz Booking'ten ayarladık. Ada büyük bir ada. O yüzden biz geziyi iki gece otelimizi adanın işte kuzey tarafında ayarladık. Petra'da kaldık. Diğer iki geceyi de feribottan indiğiniz nokta olan Mintilini, Midilli denen bölgede kaldık. Böylece orada kaldığımızda o çevreyi gezdik. Aşağıda kaldığımızda da adanın o çevresini daha kolay bir şekilde gezmiş olduk.
Yunanistan'ın en büyük üçüncü adası. Bir yerinden bir, bir tarafı yaklaşık doksan kilometre. Otele iki kişi iki gece üç bin yedi yüz lira verdik. Petra'da kaldığımız otel fiyatı.
İlion Otel'di adı.
Deniz kenarında bir otel
Bu fiyatlar zaten uygun. Adada çok büyük ultra lüks otel yok desek yeridir.
yok.
Midilli'de kaldığımız yerde iki kişi iki gece üç bin beş yüz T L verdik. Burası biraz daha bizi tatmin etmedi, öyle söyleyelim.
Bir suite'ti, otel değildi.
Aynen, apart gibi daha çok.
Apart gibi.
Ama işimizi gördü. Zaten sadece yatmaya gittik.
Ha.
Konaklama bu şekilde. iki kişi dört gece yaklaşık maksimum sekiz bin liraya konaklayabiliyorsunuz. Yani Türkiye'deki konaklamadan çok çok daha uygun arkadaşlar. Peki gezilecek yerler nereler?
Biz ilk kuzey tarafında kaldık. Orada Petra ve Molivos'u gezdik. Petra ve Molivos arası araçla on dakika. Petra'da çok fazla gezilecek yer yok. Biz hep Petra'da kalıp hep Molivos'a giderek orada gezdik. Molivos çok tatlı bir yer. Hoş pastaneleri, hoş restoranları var. Gün batımı manzarası çok güzel. Molivos'u mutlaka görün deriz. Bu bölgede konaklarsanız Molivos dışında nereye gidebilirsiniz? Skala Skaminias diye bir yeri var.
Balıkçı kasabası.
Evet, bir balıkçı kasabası. İki farklı yolu var. Biri kötü bir toprak yol, biri asfalt yol. Yola giderken dikkat edin. Tatlı bir yer, küçük bir yer. Burada yemek yemeye gidebilirsiniz. Böyle karidesli, ıstakozlu makarnalar falan var.
Aynen.
Onun dışında o tarafta e, Taksiyaris Manastırı var. Orayı da görebilirsiniz. Mantamados bölgesinde kalıyor.
Hı.
Ballı manda yoğurdunun da tadına bakabilirsiniz buraya giderseniz.
Petra'da da bir, bir tane kilise var. Oraya da gezebilirsiniz.
Biz güney tarafına geçerken adanın biraz daha orta bölgelerini gezdik. Orada Agiosos'a uğradık. Agiosos'ta işte hoş sokakları olan tatlı bir yerdi. Orada bir kilise gezdik.
Plomari'de Uzo Müzesi var arkadaşlar. Uzo Müzesi'ne gidebilirsiniz. Seven Seas diye bir e, restoran var. Denize sıfır desek yeridir. Fiyatları uygun, porsiyonları büyük ve lezzetli. Kesinlikle yüzmeniz gereken koylardan bir tanesi Agios Isidoros.
Agios Isidoros.
Agios Isidoros.
<laughs> Navigasyona yazarsanız çıkar ama görünür bir tabelası yok. Çok güzel taşlık, çok berrak bir denizi vardı. Adada kuzey tarafındaki denizleri sevmedik ama Plomari'de kesinlikle yüzün deriz. En güzel denizi biz Plomari'de gördük. Mintil'in bölgesine bir saat kadar uzaklıkta.
En son rotamız
Mintil'in adanın merkezi, en aktif, insanların en yoğun, hareketli olduğu, trafiğin daha yoğun olduğu bölge. İki gece de orada kaldık.
adada şezlong ücreti yok arkadaşlar. Sadece kullanacağınız bölgede bir şeyler yiyip içmenizi istiyorlar. Fiyatlardan bahsedelim. Yemek içme fiyatlarından bahsedelim hızlıca. Bir masa sayacağım sizlere arkadaşlar. Molivos'ta en güzel manzaralı bir restoranda oturduk. Bir akşam yemeği yedik. Ahtapot vardı masada. Kalamar vardı, karides vardı, bonfile vardı, kebap vardı, Yunan salata vardı, karpuz vardı, bir de alkol vardı.
Bir porsiyon.
Bunların hepsi tamamen yetmiş beş euro tuttu. dört kişiydik arkadaşlar.
Dört kişi doyduk <laughs> yani.
Yani siz otuz yedi euro diye hesap edebilirsiniz. Yaklaşık işte iki kişi iki bin lira çok güzel bir akşam yemeği yersiniz. Adada siesta oluyor.
Pazar günü çoğu mağaza kapalıydı. Ee, bazı müzeleri de erken kapanıyor. Mutlaka e, haritalardan kapanış saatlerini kontrol edin.
Kontrol edin.
Şimdi biz genel bilgilendirme bir videosu hazırladık bu video ama onun dışında adada gezdiğimiz her yeri ayrıntılı, nerede ne yedik, e, nasıl bir mekandı, beğendik mi, beğenmedik mi, nereleri gezdik Bunların hepsini diğer videolarda ayrıntılı olarak zaten paylaşacağız. Midilli genelde sakin bir adaydı, huzurlu bir adaydı. Biz sevdik. Eğer merak ediyorsanız gitmenizi de tavsiye ederiz.
Biz bayramda gitmemize rağmen böyle sanki sahil köyünde geziyoruz gibi hissettik.
Şöyle bir beklentiniz olmasın aslında Midilli'den. Çok işte e, sirtakiler, müzikler, tabak kırmalar <laughs> falan böyle bir şey biz rastlamadık.
Aynen. Çok hareketli bir ortam falan.
Evet, hareketli bir ortam yok. Genel olarak sakin, huzurlu, herkes rahat. Kimseyi sık boğaz etmiyorlar. Oturursan oturursun, yersen yersin, yemezsen sen bilirsin <laughs> modunda herkes.
Adaya dair en sevdiğim şeylerden bir tanesi fiyat politikası arkadaşlar. Adanın en ücra köşesine de git, en merkezi yerine de git, fiyatlarda bir euro oynuyor. Çok güzel bir olay. Hani bizim Bodrum'daki o iki bin lira, üç bin liralık lahmacun gibi bir durum yok arkadaşlar. Türkçe tabelalar da var, Türkçe menüler de var. Ara ara Türkçe konuşan çalışanlar da var. Biz çok sevdik.
Evet, eğer sizin de sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlarda sorabilirsiniz.
Kendinize iyi bakın.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.